Bir konu var.
Evet.
Makyaj ciltten nasıl temizlenir? Hani hep deniyor ya, ama makyajınızı silmeden uyumayın. Ama nasıl temizleyeceğiz?
Evet, önemli. Ee, ama temizlemezsek zaten problem. Çünkü gece boyu cilt toksin atıyor. Üstelik çevresel faktörlerle yüzümüze yapışan her ne kadar toz, kir vesaire onu da toplamış oluyor. Normalde makyaj yapılmasa da yüz temizlenmek zorunda. Yani günde iki defa temizlik yapılmalı. E, çünkü zaten temizlik her zaman önerdiğimiz bir şey.
Evet.
Elinizi nasıl yıkıyorsanız günde iki defa da yüzünüzü de yıkamalı ve doğru düzgün ürünlerle temizlemelisiniz. Temiz kozmetikle temizlenmesi e, gerektiğini söylüyoruz. İçerisinde parfüm, katkı malzemeleri bulunmayan daha soft, daha yumuşak, daha doğal içeriklerle temizlemeniz gerektiğini söylüyoruz. Bunun için çok fazla para harcamanıza gerek yok. Ee, evde herkes kendince bir rutin de oluşturabilir. Bir cilt bakım rutini herkes oluşturmalı. Hep söylüyorum, dolabınızın üzerine muhakkak bu rutini yazın ve koyun, atlamayın.
Ay çok güzel.
Evet, her saat başı bir bardak su için, bunları hep söylüyoruz danışanlarımıza.
Aynen, değil mi?
Evet, e, mesela şimdi burada şöyle bir pamuklu bir süngerimsi bir e, temizleme ürünü var. Hemen bakalım buna. Bu standart.
Onu şöyle elimize alıp gösterelim mi?
Evet tabii şu anda ıslak.
Ilık suyun içinde duruyor.
Evet, şöyle olabilir.
Pamuklu sünger. Mesele bu.
Evet, sadece bir sünger. E, şimdi mesela bunu hafif ıslattık dediğim gibi. Bununla işte kullandığınız temizleyici ürünü üzerine de biraz e, damlatarak ya da işte püskürterek, her nasıl yapıyorsanız, nasıl bir ürün kullanıyorsanız, hı hı.
Hı hı.
içerisinde temiz kozmetik olmalı. Göz çevresinde bulunan işte ne varsa silebilirsiniz bu şekilde. Yüz, yüzünüze masaj da yapabilirsiniz.
Peki buradaki asıl tiyo bu süngerin önce ıslatılmış olması mı?
Hı hı. Yani ıslak süngerle temizlemek, diğer türlü yaralarsınız çünkü.
Hı.
Sonuç itibariyle cildinize sürdüğünüz bir yağla da temizleyebilirsiniz.
Tabii.
Ama bunun ıslak olmasına fayda var. Bu sonuçta pamuklu bir dokuya sahip herhangi bir ürün.
Tabii.
E, cildinizden mikro e, dolaşımı da hızlandıracak ama aynı zamanda peeling yapacak bir etkiye sahip.
Tabii. Çok doğru.
Bununla e, yani bunun da temiz olması gerekiyor. Bunu da sabunlu bez e, gibi düşünün. Sabunlu bir e, ürünle temizlersiniz sonrasında. Cildinizden bunu arındırıyorsunuz. Mekanik temizleme diyoruz biz bunu. Arkasından suyla ya da kullandığınız temizleme ajanıyla yüzünüzü tekrar yıkayabilirsiniz.
Tamam.
Ama bunu haftada en az üç dört gün, eğer fondöten sürüyorsanız, kapatıcı sürüyorsanız cildinizden bunu arındırmalısınız diyoruz.
Çok önemli bir nokta aslında bu.
Ee, evet.
Çünkü o gözaltını kapatıyoruz makyajlarla, onlar birikiyor değil mi orada sevgili Balasu?
E tabii sonuçta burası, yani şöyle düşünün, porlar var. Yani küçük küçük delikler var. Üzerine sürdüğünüz o madde orayı kapatıyor. Ama arkasından ne yapıyoruz? Sadece yıkadığımız zaman derinlemesine bir temizlik de yapmış olmuyoruz. Dolayısıyla uzun vadede gözaltı morluklarının oluşması için e, etken de yaratabilir. Eğer gözaltı morluğunuz varsa kapatıcı kullanmamanızı öneriyoruz. Genelde biz kapattığımız için gözaltı morluğu olduğunu düşünmeyiz. Gözaltı morluklarınız olduğu için kapattığımızı düşünürüz.
Ha.
Aslında bu birbirini tetikleyen bir çember, zincir yani.
Tabii.
Bundan vazgeçmemiz gerekiyor. Bir de kullandığımız e, makyaj malzemelerinde özellikle göz altı kalemleri, göz çevresi kalemleri, eyeliner için konuşmuyorum ama bir de suyla çıkmayan rimeller hmm. maalesef problem. Çünkü bunların hepsi boya, pigment e, bırakıyor göz altına.
Kalıyor orada.
E, orada kalıyor. Siz ne kadar temizlerseniz temizleyin, birkaç günde ara vermiyorsanız ve sürekli bu şekilde e, devam ediyorsanız üst üste makyaj yapmaya, maalesef orada bir morluk olduğunu da söylemek mümkün.